Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih. Arkadaşlar, sizlerle birlikte araba oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar, önceki videoda demiştim ki tam 4 tane araba göstermiştim. 900 bin lira kazanacaktım. Ya bir araba alacaktım istediğinizde, ama kimse bana cevap vermedi. <laughs> Yani 1, 2, 3 diye bile yazmadılar aga. Bugün bir araba alacağız arkadaşlar. Evet, bir araba alacağız. Bayağı para kastım. Sol üstte bakarsanız tam 1 trilyon 1 milyon para kastım arkadaşlar. Camaro. Görüşmek üzere Camaro. Seni özleyeceğim kardeşim. Bunun sayesinde o da para kazandım. Seni saklayacağım. Sen benim cici arabamsın. Öpeceğim seni, öpeceğim. Arkadaşlar, gidip bir araba alalım. Ya aşık oldum arabaya ya. Göstereyim hemen. Arkadaşlar. Bakın şunlar falan alıyor arkadaşlar. Bu değil arkadaşlar. Ben aha. Arkadaşlar, ben bu arabaya aşık oldum bildiğin ya. Hem havalı hem şekil. Havalı değil mi arkadaşlar? Yorumları yazın yani. Buna bir modifiye çekeceğim ki arkadaşlar şimdi. Aman Allah'ım. Yoksa ben şunu alacaktım arkadaşlar. Bunu alacağım. Ama almadım maalesef. Şimdi diğer araba çok hoşuma gidiyor. Ya bakın şu var. Bu da güçlü, hem güçlü hem nasıl desem çok hoşuma gitmiyor. Ben bu arabaya çok aşık oldum. Ve bu arabayı alacağım. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte arabayı alıyoruz. Alıyoruz. Aldık arkadaşlar. Evet, bir arabamız oldu. Kaldı 710 lira paramız kaldı. Arkadaşlar, araba çok iyi. Bakın, ilk modifiye gidip çekeceğiz şimdi. Arkadaşlar, diğer videoda ya da şimdi gidip bir de modifiye çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, daha şöyle bakayım, modifiye çekmeden kaç gidiyor. Modifiye yerine geldik. Çatı katı garajı diyor arkadaşlar. Burada daha iyi bence. Her zaman ben burada yaparım. Bakın Enes'le birlikte yapalım hemen. Modifiyemize başlayalım. Gel bakayım canım. Evet. Evet arkadaşlar. Modifiye başlıyoruz. Dış görünüşte ilk başta dış görünüş. Değil mi? Boya. Boya rengi. Beyaz nasıl? Yakıştı mı arkadaşlar beyaz? Beyaz yapalım mı? Krom yapalım mı arkadaşlar? Evet, krom başka renk yapamayız. Şöyle.
Beyazda böyle bir krom var arkadaşlar. Ama krom her şeye yakışmaz ya. Krom niye her şeye yakışıyor? Krom neden her şeye yakışıyor ya? Krom, krom, krom yakışma. Bir geri yapalım. Bakın arkadaşlar, şunlara bakalım. Oo, pahalı bir şey yok mu ya? Biz zenginiz oğlum. 914 bin lira paramız var. 45 bin lira arkadaşlar şu. Oo arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar para yapalım mı? Para yaptık arkadaşlar dolarlarla. Yenge. Krom açamıyoruz gördüğünüz gibi. Tamam. Arkadaşlar arabanın şeyi nasıl oldu? Kaplaması. Para kaplaması yaptık. İkinci renk diyelim. Yani şu. Şunu görüyorsunuz. Bunu niye yapalım arkadaşlar? İyi. Siyah yapalım mı? Nasıl? Siyah arkadaşlar, siyah mı yakıştı? Şöyle bakalım, kırmızı. Beyaz. Beyaz yazıyor. Arkadaşlar siyah bence değil mi? Aynen. Siyah yakıştı arkadaşlar. Yatlara geçelim. İkinci el. Şey yatlara bak. Yat, bu yat bu arkadaşlar. Boya meydan şöyle. Şerit rengi, şerit rengi. Neyin rengi ya bu? Ben anlamadım ama. Aa, atlar. Daha yeni çıkmış arkadaşlar. Kırmızı yakışır mı arkadaşlar? Şerit. Oo, siyah. Kırmızı. Oy, kırmızı yakıştı. Kırmızı yapalım. Nitro. Bunu açmak için diyor şey falan lazım diyor. Burayı açamıyoruz arkadaşlar. Far rengi arkadaşlar. Tabii ki xenon. Xenon güzel oluyor arkadaşlar. Rengini ayarladık. Plaka. Arkadaşlar en pahalı plakadan koyacağız tabii ki de biz. Biz zenginiz çünkü oğlum. 5000 en pahalı plakadan. Şöyle bakalım plakalara, nasıl, hangisi güzel. Plakalara bakıyorum. Plakalar. Güzel. Yani plakalar güzel değil. Ben hoşuma gitmedi. Şöyle bir şey var.
Gelin şunu yapalım arkadaşlar. Bunlar hepsi 5000 değil mi? Hepsi aynı para aynı. Şu var. Siyah yok mu ya? İki tarafı. Ne? Siyah arkadaşlar. Aynen bunu alalım. Bakın. Şimdi şuraya Fatih yazalım arkadaşlar. Fatih binmiş arkadaşlar. <laughs> Beleş arkadaşlar. Fatih yazdım. Bakıyorum. Taktı bir evet arkadaşlar, Fatih yazıyor gördüğünüz gibi. Havalı değil mi? Geri çıkalım. Sidop can. Ön tabii ki oğlum. Ön. Ön kapalısı hangisi? Ön kapalısını takalım. Film olsun ya, camlar filmli olsun. Lastik dumanı. İşte bu. Kırmızı olsun. Kırmızı olsun. Kırmızı kırmızı. La kırmızı ya. Ha. Kırmızı olsun. Kırmızı ya. Öf. Arkadaşlar ben şunu açamadım. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Kıpkırmızı işte. Lastik rengini. Tamam. Evet. Ve stasyon. Bu ne? Ha şunlar. Doğru. Yay rengi. Oğlum yaylar gözükmüyor ki. Böyle yapar. Yaylar gözükmüyor ki. Tamam bir tık geri. Evet arkadaşlar, performansını arttıralım. Yani daha paramız çok. Motoru bir geliştirelim. 85 bin. Salla motoru. Evet arkadaşlar, motor taktık. Motor fonksiyonları 60 bin. Hiç para değil. Onu da taktık arkadaşlar. Arka organlar falan filan. Bakıyoruz. Bu ne? Bu ne? Ve bu ne? 40 binli ve bu. Taktık 40 binliyi de.
Frenler. Tak 40 binli. Eyvallah. Vites 35 binli tak baba. Taktın mı? Takacaksın tabi oğlum. Süspansiyon. Önü 25 bin. 10 bin. Abi pısmasını istiyorum ben ya. Havada olmasını istemiyorum. 10 binlik pıstırdık arabayı. Arkalar yanlış yaptık. Arkayı da pıstıralım. Arkada havada olsun. Aynen. Bakıyorum. Tekerleri şöyle çıkarayım mı aga? Dur şöyle de. Şöyle biraz teker çıksın o. Şöyle işlem olsa ola. Şöyle. Tamam. Harika. Şöyle arkadaşlar. İşte olsun. Arkası biraz da burayı çevirsin. Harika. Evet abi, yanlıklar. Yan nasıl dursun? Biraz şöyle dursun arkadaşlar. Nasıl? Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Biraz da ayak kestirdik. Şimdi lastikler. En babası 10 binlik. 10 bin, 10 bin, 10 bin. Ben bunu takıyorum. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Dur. Bitmedi. Dış görünüm. Dış görünüm yaptık. Fonksiyonu lastikler. Tamam. Bu da bitti. Bu da bitti. Evet. Oğlum arkada bir şeyler var. Ne o? Farklar. Neon olsun, mavi olsun. Mavi olsun. Neonları açalım.
Sanırım başka bir şey yok arkadaşlar. Makinemiz hazır arkadaşlar. Yanlarda bir şey var. Ondan öyle mavi. Bakın ışıkları açayım. Xenon onlar da. Arabanın sesi de değişti arkadaşlar. Oho. Nasıl arkadaşlar? Araba nasıl? Bir duralım. Teker yakalım mı? Teker yakalım. Teker yakalım. Arkadaşlar yaktım. Ya bu şeydenmiş. Yoksa yakıyor bak şimdi yakıyor. Nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar hızına bakalım mı şimdi? Bir dakika bakalım hızına. Evet, şuradan bir bakalım. İlk başta kaç vuruyor arkadaşlar? 214 vuruyor. Şimdi kaç vuracak? Motor her şey fullendi. Daha turbo basmıyorum arkadaşlar. Daha turbo basmadım. Durun. Geçelim şurayı. 170 dedi. Daha turbo bile basmadım. Evet basıyorum turboya. Oha. Dur, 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 dur. Daha basamıyorum ki arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Bakın şimdi basacağım burada. Evet hazırlanıyoruz. 3 2. Bakıyorum. 3 2 1. Bastım baba, turboya da bastım. Evet. 180 dedim. Basıyoruz. Basıyoruz. 226. 225 basıyor arkadaşlar. Çok iyi. Bayağı hızlı gidiyor makine. Bir değişiklik yok ama bayağı hızlı. Çok iyiyim yani. 225 basıyor arkadaşlar. Ama canavar çok hızlı oldu. Bakın. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorumlar kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Araba nasıl oldu arkadaşlar? Yorumları yazın. Araba havalıysa yorumları 1 yazın. Yeni modifiyesi de. Araba iyiyse yorumları 2 yazın. Araba 3 ise yorumlara 3 yazın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bye.